Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve hiç olumlu olmayan bir yerde doğdum. Olumlu olan bir yerde doğmuşum. Demir buldum direkt. Ama ilk önce bundan
Ve yanında
ağaç cilli moşko var. Yanımda Rıfat'la Kerem var arkadaşlar. Her şey çok
merhaba.
Merhaba.
mükemmel.
Şey mi yapacaksın çalışma salonu?
Her şey çok mükemmel. Tahta niye yapmadım ki ben?
Deli oldun.
Ağacı kes. Benden uzun.
Şunu açtı bunu.
Şimdi ilk önce kazma yapıyoruz. Sonra taş kazma yapıyoruz.
O adamın yaptığı evi mi yapacaksın?
Sonra demirleri yok. Sinirimi bozdu. Çünkü her şey çok mükemmel değil.
Normal survival. Normal survival mı?
Aynen Survivor'da.
Çünkü survival bekliyor arkadaşlar.
Bam bam bam. Buna gerek var. <coughs> Şimdi ilk önce taş kırmamız lazım.
Sonra taşla kazma balta falan yaparsın.
Evet.
Keşke iyi kömür bulsaydın. Kömürle direkt meşale.
Kömür var zaten burada. Hayvan kadar kömür var oğlum. Görmedin mi?
Yo.
Yukarıda da vardı. Kanka.
Niye kırmadın? Meşale koyardın kazdığın yerlere.
Bak.
Biraz mantıklı ol. Aha su şeyi zombisi. Aa, elinde yumurta mı var onun?
Abi görmüyor musun?
Yok. Bak bak.
Pasta var.
Ya niye almadın o zaman?
Kömür. Alacağım, bekle.
İstersen git arkadaşlar. <laughs> Belki de bazıları görmemiştir.
Bunu al, bunu al, bunu al.
Bunu al yeni gönder.
Pır kardeşim helikopter. Kazma yaptık.
Bu arada Onur oynuyor arkadaşlar, hatırlatayım. Kanala abone olmayı unutmayın.
Uy.
Ve diğer arkadaşlarınıza önerin ki büyük bir aile olalım.
Bu kadar basit oğlum, basit. Basit basit. Ham demir.
Sen niye benim dedin ki maşallah demir buldun direkt doğduğun yerde.
Ham demir geliyor. Aynen.
Suya düştün. Bak su zombisi var burada, dikkat et. Sonra tayağı yiyeceksin.
Her şey çok mükemmel. Evet. Şimdi bize fırın lazım.
Çok basit kırılıyor oğlum.
Bunun çok önemli. Bir de sen yemek yaptın mı? He, demir eritmek için değil mi?
Evet, ham demir var şu an bizde kanka.
Han demir eritilmemiş demir orada.
Evet. Onur bayağı güzel oldu kanka ya oyun.
9 tane yetiyor mu? Şey 9 tane yetiyordu galiba demir.
Evet. Evet, 9 tane yetiyor. Ben fazlalık olsun diye aldım zaten. Her şey çok mükemmel. Fırınımızı. Bak ham demir kanka. Ham bu. Her şey bak. Raw iron. Ham demir. Şimdi kömür toplayalım. Her şey çok mükemmel.
Oradan.
3 tane kömür yeter bize.
Bir.
Ama hepsini toplayacağım. Çünkü çok gerekli. Kömür çok gerekli olan bir şey.
Evet arkadaşlar, kömür gereksiz demeyin, meşale yaparsanız madene çıkamazsınız.
Madene çıkarsanız da
Ölürsünüz.
evet ölürsünüz. Zombileri görmezsiniz.
Yani evet.
Her şey çok mükemmel. 10 tane. Hay.
Sen bunu bitirebilecek mi?
Tamam işte ya, yeter bu kadar. O ne olacak?
Bitiririm kanka. Dur dur.
Zaten bir kömürle 4 tane meşale yapılıyor daha ne?
Evet, mantıklı. Ama bize çakmak için oluyor orada.
Simpa pampalu bilak. Kerem sen de konuşsana biraz.
Aynen, konuş konuş.
Konuşuyorum.
Konuşuyorsun. Hadi şimdi 3 tane lazım.
Evet. Bir.
Demir çıktı arkadaşlar.
1.
Zaten tam 3 tane olacak. 3 tane oldu.
Bu arada video çekmek istiyorsanız mobizen.
Evet, 2.
Evet.
Sonra kamera alınca şey yaparsınız arkadaşlar.
1
Evet. Yok sormaz.
2 3
2 5
3 <laughs> 6
5. Aa.
9.
12.
Her şey çok mükemmel.
Burada kömür varmış la o.
Oha.
Aha.
Na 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 na.
Oha.
Onur boş ver burayı, sen buraya kaza kadar yol geçeceksin ya.
Dur dur.
Bir tane gördük.
Kömür madeni bulduk.
Hayır senlenmiyorum.
Bir tane var sandık.
Bir tane var sandık, 100 tane çıktı.
1000 tane çıktı.
1000 değil 100.
%101.
Aa, buradan da çıkacak galiba.
Arkadaşlar like atın.
Çıkmaz ya, o kadar da değil.
Like atıp abone olmayı unutmayınız.
Abone olmayın, like atın.
Ya arkadaşlar beni de abone olmayın.
Hiçbir şey yapmayın siz öyle izleyin.
Evet.
Ama izliyorsunuz, like atmak ücretli değil. Atın gitsin. Ya her yer karanlık.
Yakında ücretli olacakmış arkadaşlar like atmak. O yüzden hemen hemen olun bence.
Şey diyeceğim, sen niye meşale yapmadın?
Kömür topluyorum şu anda.
Bilmiyorum.
Sen daha o kadar.
Her şey çok mükemmel.
Sen de çok söyleme. <laughs> Öyle olmaz.
Her şey çok
Her
Sen bir daha
mükemmel.
şey çok mükemmel.
sakın. Bu arada ben de şey buradan çık, bu kömürü bitirmez. Bu kömürler bitmez.
Bence de sen to katman kayısını dedi. Ona kadar kazarsın.
Evet. Bu bitmiyor ki. Bak kazıyor.
Videonun başında verimli yerde doğmuştun dedi işte arkadaşlar.
Tekrar çıkıyor.
Hani verimsiz yerde doğmuştun kardeşim?
Öyle öyle benim yerde durdu.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Rıfat Bursa. Brawl Stars videoları var. Brawl Stars TikTok videosu attım.
Evet.
3 tane.
<laughs>
Hayır, bir tane Brawl Stars TikTok videom var. Ama evet.
3 tane videosu var ama.
Bir kupa kastık bir videoda. Diğer videolarda normal oyun oynadık. Ama bu ne olur?
Niye hakikaten?
Tamam yeter, 34 tane. 35 tane.
36 tane yap.
Brawl Stars'ta Onur.
Son yetmez yetmez.
Onur hiç Brawl Stars'ta video attı mı sen?
Attım.
Tamam.
4-5 tane var.
Onur'un Brawl Stars videolarını da izlemeyi unutun.
Unutmayın.
<laughs> Unutun ne ya?
İçimden geldi ne bileyim. Unutun arkadaşlar, siz benim videolarıma bakın, Onur boş verin.
Kesinlikle unutun. Evet. İfata gelin.
Rıfat'a gelin, aynen aynen. Rıfat'a gelmeyin kanka. Unutun Rıfat'ı, unutun.
Onu unutun.
Oho, sen hemen kendini sabah yaptın var la böyle şey.
Var. Oha, benim kırdığım yerden su akmış.
Arkadaşlar bilmiyorsanız Minecraft'ı ücretsiz olarak Google'dan indirebilirsiniz.
Ben de yardımcı olayım.
APK Minecraft. Öyle bir şeydir herhalde.
Cepte. Ben onun da videosunu çekerim, merak etmeyin.
Evet.
Orası boş kalsın, ne oldu?
Orayı niye kapadın? Ha, ev mi yapıyorsun şu an?
Aha.
Aa, mantıklı bir ev yaptın aslında değil mi? Daha az o şey taş harcayıp daha iyi ev. Yani daha iyi edin onu.
Yani daha kötü bir ev.
Ama bize koyun lazım. Koyun abi var mı burada?
Yok.
Koyun abi yok.
Bak gez, bak ormanların şey tarafına doğru git. Siz arkadaşlar size için söyleyeyim, sağ tarafına doğru bak.
Bence de.
Neden?
Oralarda koyun vardır. Ben bulursun koyunların önemli şey.
Evet.
Sen bir meşale yapamıyorsun, ne olur ne olmaz bence.
Aa, yemeğimiz.
Aha ya, ilk.
Yemeği boş ver, daha acıkmamışsın ya. Yemesin.
Acıkırsak ne yapacağım?
Öldürsün bana ne?
Her şey için.
Hı.
Ölmem beni değiştirme.
Kaçıyor. Suya atlama. Suya atlarsan ben öldürmeyeceğim. Kendin öleceksin.
Evet.
Her şey çok mükemmel.
Ama direkt şimdi yeme kahvaltı değil.
Na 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 na.
Onu gidip pişirsen.
Na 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 na.
Ya bak burada da 14 tane kömür var bu arada. Senin toplam 50 kömürün var.
Taş toplamamız lazım.
Taş sıkıntı mı be?
Sıkıntı.
Ben olsam demir kazma yapardım.
Yapacağım birazdan bekle. Hemen bu bittikten sonra yapacağım oğlum. Mantık.
Veya demir zırh da olur. Arkadaşlar benim size önerim. Bence ilk ev yapmaya başlayın. Ama evi tahtadan yapın.
Çünkü
Onur gibi taşla yapmayın. Taşla uğraşırsınız. Zaten tahta daha kolay toplanan bir şey bana göre.
Her şey çok mükemmel.
Her şey çok mükemmel. Mük.
her şey çok kötü. Hiç mükemmel değil.
Ayıp ya.
Atlayamadı.
Her şey çok mükemmel değil.
Her şey çok
Tamam mı?
Her şey çok mükemmel.
kötü.
Ben de gördüm ki izledim bu bölümü ben.
Güzel köylü.
Her şey çok mükemmel. O zaman bir tane taş koyarız. Bitti.
Bantla.
Mantık. Üç demir.
Her şey çok büyük.
Bundan da yapabiliyor. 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 Ama ben
Hangisi?
Demir. Aha köpek.
köpek.
Ya et.
Köpek. Hayvan oğlu hayvan. Sonra bütün köpekler ama bize geliyor.
Video da 10 dakika oldu. Çok uzatmasak mı?
Bin ne ya?
Hayır.
Daha yeni başladım.
Gelirse
İki ne ya? 10.
10 yak.
hemen Poyraz'a söyle like atsın, ben de atayım.
Yani.
Hayır, bu videoyu atacaksın ya onu. Direkt 5 like.
<laughs>
Tamam 50 like okey.
Aynen 50 like okeyiz.
Ama 50 like'dan fazla değil mi?
Hayır.
Yok ya.
Minecraft'ın 3.
Eyak gelir.
bölüm için 50 like. Hatta 1 milyon atarsınız size.
Ne alaka ya? Bu delirdi.
Eğer katarsanız diğer bölümü yakında gelecek.
Arkadaşlar Onur'u dinlemeyiz.
Baltacık.
Evet, onu dinlemeyin.
Arkadaşlar. Şimdiki ilk önce bize baltamızı alalım. Bize balta.
Demir kazma.
Balta. Demir kazacağım bir saniye.
Arkadaşlar ağacı görüyor musunuz? Çok fena uzun.
Ağaç benden uzun.
Normalde de zaten uzun olması gerekmez mi zaten? Ama bu kadar uzun olmaması gerekir.
Mantık.
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Yine yangınlar yine ben. Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Sprucevo ot. Arkadaşlar İngilizcemiz yok. Bir şey yok.
Kapı, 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 kapı. Kapı bu kadar odunla yapılmıyor da bakacağım şimdiki.
Şundan yapsana çok ileride.
Neden?
Ne gerekiyor lan bunun için?
Ha, kapı böyle yapılmıyor değil mi? Şey mi dostum?
Eve bak. Meşale koysana eve, yapmadım sen.
Yine. Yapıyorum. Şöyle. Hadi yap. Dur bekle, meşale.
Yazsana.
Bu nasıl yapılıyor merak ettim. Bu nasıl yapılıyor? Çok şey.
Gol geldi.
Şey yaz, Minecraft Survival bölüm 1.
Fırtı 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 tıkıtı fırtı. Çay mi dostum, çay mi dostum.
Arkadaşlar Onur ünlü olsun da göreceğiz.
O ya.
Abi hile moduna geçsene.
Kapı yok mu?
Hile moduna geçsene direkt.
Kapı yok mu?
Kapı buralarda bir yerde olması lazım.
Şey var ama.
Oğlum bekle, bir şey yapma.
Dur.
Hop şurada kapı bak. Bana güven. Şey mi dostum? Bu arada ben buldum arkadaşlar. Hiç onlara bakmayın.
Bak bunu yapma ya.
Yap ya, çok güzel görünüyor.
Bam bam.
Yok be, bu gözükmüyor. İyi çıktı ya şöyle.
Arkadaşlar
Göreceğiz bakalım. 6 tane yapmışım. Bu nasıl bir şey ya?
Bir tane yapsan yetiyor.
Bak güzel.
Bir tane yapsan.
sarmal merdiven de yapıp şey inebilirsin. Videonun başına kömür toplayıp. Oha tilki arkadaşlar. Tilki.
Öldüren mi?
Öldürme öldürme, çok güzel.
Öl.
İşte bir onlara.
Ay sese bak.
Dayanıklı çıktı lan.
Aa.
5 vuruş son 5 vuruşta falan öldü.
Oha ya, o seni.
Odun verdi bize.
Odun mu?
Oh.
Bir odunla ne yapacağız? Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bir odunla 4 tane tahta yapılıyor oğlum.
Cam yapsana. Cam.
Dört tahta.
Cam yapsana.
Hani dur.
Bu arada size öneri vereyim. Altınızdaki şeyi kazmayın. Şeyi kazmayın. Mesela taş, tahta gibi. Obsidiyeni de kazmayın.
Şimdi ben ne yapacağım?
O başı kaşın.
Ya hayır, <laughs> elması da kazmayın, susun.
Elması kazı.
Hayır.
Elması kaz.
Ya elması kazıp altınızda lav olup lava ölürseniz nane yemediniz mi?
Siz şanslısınızdır.
Nane molla.
Onur 15 dakika oldu, kapat artık lan.
Evet, hep sen mi oynayacaksın?
Hayır o değil.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir iki dakika sonra video bitecek. Yarın ikinci bölümü
Gelecek.
Evet.
Saat yarım mı?
Evet yarın.
Çekemezsin. <laughs>
Hemen.
Bat oyunu.
Evet, şimdi buraya biz ne koyacağız? Taşları koyalım. Şimdi kömürleri koy, kömür koy, koy, koy. Bana gerekenler bende kalsın.
Onu koyma, onu koyma. Ha, gereken ne o zaten?
Hı. Bu kalsın, bu kalsın. Bunu koy. Yok, bu kalsın.
Kapı gerekmiyor. Çok gerek yok aslında.
Bunu koy. Koy. Kapıyı koy.
Bat oyunu da bu.
Bunu koy. Bunu koy.
O.
Bunu koy. Tamam, bu kadar.
Kaldığımız yerden devam ederiz yarın.
Evet.
Evet arkadaşlar. Video burada bitiyor.
Şimdilik. Evet.
Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Yarın değil. 50 like atın.